Kavgalara sahne olan mecliste iç güvenlik yasası görüşmelerine yarın devam edilecek. Muhalefet partileri de güvenlik yasasının çıkmaması için elinden geleni yapıyor. Dün yaşanan kavgayı ve tartışmaları AK Parti Diyarbakır Milletvekili Cuma İçten'le konuşacağız. İçten muhabirimiz Timur Çiçek'in sorularını yanıtlayacak. Evet Timur, sözü uzatmadan size bırakıyorum.
Evet, iç güvenlik paketinin görüşmeleri yarına ertelendi. Ancak Meclis Genel Kurulu'nda yine tansiyon oldukça yüksek. İç güvenlik paketinin görüşmelerine geçilmeden önce yaşanan o kavgayla ilgili tartışmalar bugün de devam ediyor. Partilerin birbirlerine yönelik suçlamaları bulunuyor. İşte o tartışmaları değerlendireceğiz. Yanımda şu anda çok değerli bir konuğum var. AK Parti Diyarbakır Milletvekili Sayın Cuma İçten'le birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar.
Sayın Vekilim, AK Parti kararlı, bu düzenlemeyi Meclis Genel Kurulu'ndan geçireceğiz diyor. Ancak muhalefette biz de geçirmemek için elimizden geleni yapacağız şeklinde değerlendirmeler geliyor muhalefet partilerinden. Dün de istenmeyen görüntüler vardı Meclis Genel Kurulu'nda. Efendim dün siz oradaydınız. Önce bu paket görüşülmeden önce genel kuruldaki havayı ben size sorayım. Siz muhalefetin görüşmeler başlamadan önceki tavrını nasıl gördünüz?
Yani önceki dün oturumu Sayın Bahçekapı bir bayan başkanımız yönetiyordu. Ve bir bayan başkanımızın yönettiği bir oturumda hiç de hoş olmayan, kendisine yönelik de şiddetin ciddi anlamda arttığı bir manzarayla karşılaştık. Tabii ki muhalefet kendi demokratik haklarını kullanacak. İç düzenin verdiği bütün hakları sonuna kadar kullanabilirler. Kullanmalıdırlar da aynı zamanda. Bu demokratik bir haktır. Bunu da yapmalılar. Ama şiddet asla hiçbirimizin kabul edeceği bir konu değil. Mevcut meclisin sistematiği ve sandalye sayısı zaten ortada. AK Parti güvenlik reformu paketini çok rahatlıkla mevcut milletvekilleri sayısından dolayı zaten çıkartacak. Hal böyle iken, demokratik haklarını kullanmaları da doğru bulmuşken bunu şiddete, çok açık ve net söylüyorum, meclis içi teröre yönlendirmek çok doğru değil. Aslında dün meclis zaten kapalı bir oturum yapıyordu. Ben bir milletvekili olarak, yemin etmiş bir milletvekili olarak, kurallara uyması gereken bir milletvekili olarak kapalı oturumda konuşulan, yaşanan şeyleri de konuşmayı da çok açıkçası detaylı anlamda çok şık bulmam. Biz güvenlik reformu paketini getirdik. Bana göre daha önce de sizle de birkaç sefer görüşmüştük. Bu çoğunluğun özgürlük alanını genişlettiğimiz bir paket. Yani çoğunluğunun özgürlük alanını. Şimdi bizim bu güvenlik paketinin içerisinde neler var? Bakın biz molotof atmayı silah suçu olarak görüyoruz. Ve molotof atmanın cezai müeyyidesini arttırıyoruz. Şimdi ekranları başında bizi izleyen herkes şuna karar vermelidir diye düşünüyorum.
Birilerinin molotof atmasını kabul etmemiz mi gerekir? Bunu suç görmemiz mi gerekiyor? Özellikle MHP'nin de HDP'nin de bu süreçte iç güvenlik reformu paketinde aslında hukuka uymayan, sokakları savaş alanına çevirenlere yönelik çıkartmış olduğum bu pakette MHP'nin HDP ile birlikte de hareket etmesi bana göre çok düşündürücüdür. Birileri Türkiye'nin büyümesinden, gelişmesinden ve demokratik bir ortam hazırlanmasından, hukukun elinin güçlenmesinden, esnafımızın iş yerinin bombalanması ve talan edilmesini engellenmesinden gerçekten rahatsızlık duyduğunu düşünüyorum. Evet. Belki bunun yansımasıdır muhalefetin dün yaptığı.
Sayın İçten, özellikle bugün basın toplantıları vardı. CHP Grup Başkan Vekili Levent Gök'le HDP Grup Başkan Vekili Pervin Buldan'ın hedefinde AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş var. Özellikle HDP'li Pervin Buldan, Mustafa Elitaş'ın iki HDP'li kadın milletvekilini darp ettiğini öne sürüyor. Ancak karşı bir açıklamada Mustafa Elitaş'tan geldi. Şöyle diyor Mustafa Elitaş, Sabahat Tuncel beni itekledi. O sırada HDP Grup Başkan Vekili İdris Baluken de bana yumruk attı diyor. Şimdi siz oradaydınız. Ne gördünüz efendim?
Yani bir kere şunu ifade edeyim. Mustafa Elitaş, Sayın Mustafa Elitaş'ın konuşması vardı ve kürsüye doğru gittiğinde orası bayan HDP'li milletvekilleri tarafından işgal edilmişti. Zaten kalabalık bir ortamda kimin ne yaptığını da açıkçası tespit etmek elbette ki zor. Ama ben şunu ifade edebilirim. AK Parti milletvekilinin içerisinde çoğunluk bizdeyken zaten istediğimiz kanunu da konuşarak, müzakere ederek meclis çatısı altında çok rahat geçirebilirken, çünkü biz bunu geçirmek kararı aldık zaten. Dolayısıyla bizim buna, bu tür şiddete yol açmamız, bunun içinde olmamız, müdahil olmamız asla bize beklenmesi mümkün değil. Ama ben şunu ifade ediyorum. Meclis başkanlığını yapan kimdi? Bir kadındı. Ve ne yaptılar, ne ettiler? Ortalığı tabiri caizse savaş alanına çevirdiler ve meclis başkanı, bayan olan bir meclis başkanına görevini yaptırmamak için ellerinden geleni yaptılar. Eğer şiddetse bunu şiddet olarak görmeleri gerekiyor. Ama ben dediğim gibi dün yaşadığımız detaylar bence toplumda çok ilgilendiren bir konu değil. Şu açıdan bunu ifade ediyorum. Ben bir milletvekili olarak üzülüyorum. Meclis çatısı altında şiddetin, bağırmanın, çağırmanın ve bu tür üzücü olayların olmasını milletimizin tasvip ettiğini de düşünmüyorum. Altını çizerek söylüyorum. Düşüncelerimizi ifade edeceğiz. Elbette ki seçilmiş milletvekillerimizdir. Muhalefet elbette ki muhalefet görevini yapacaktır ve demokratik haklarını kullanacaktır. Ama konuşmamız gereken şey asıl paketin kendisidir. Neden taş atmalara müsaade etmemizi istiyorlar? Neden gösterilerde yüzünü kapatan insanların suç görülmesini çıkardığımız bir kanunu çıkartmamak istiyorlar? Bence aslında kamuoyunun tartışması gereken şey bu.
Evet. Sayın İçten, tabii düzenlemenin görüşmelerine geçilmesini engellemek için dün hem HDP hem de CHP'nin önergeleri vardı. HDP mesela paralel yapılanmayla ilgili bir önerge verdi. CHP'de Uludere olayıyla ilgili bir önerge verdi. Siz bu önergelerin zamanlamasını nasıl buldunuz? Yani bu kadar sıkışık bir zamanda bu iki önergenin verilmesini siz nasıl karşıladınız?
Ya tabii dediğim gibi onlar da şunu İç tüzüğün vermiş olduğu bütün tabiri caizse hakları kendilerince illegal bir şekilde de kendi içlerindeki illegal bir şekilde kullanmaya çalışıyorlar. Şimdi Uludere olayının güvenlik paketi reformu geldiğinde ne ilgisi var? Paralel yapıyla alakalı olay da aynı şekilde güvenlik paketi reformu paketini konuştuğumuzda ne ilgisi var? Bugün de belki farklı şeyler yapacaklar. Biz yine gerginliğin azalması adına, çünkü bir şekilde yaralı olan arkadaşlar da var tahmin ediyorum. Biz gerginliğin azalması adına yarından itibaren bunu zaten konuşmaya başlayacağız. Ve biz kararlıyız. Çünkü biz ülkemizi seviyoruz. Çünkü biz herkesin miting yapma hakkının olduğuna ve bu demokratik taleplerini kullanması gerektiğini düşünüyoruz. Ülkemizi sevmek bu. Ama birileri miting yaparken, birileri yüzünü kapatıp, birileri Diyarbakır'da, Hakkari'de, İstanbul'da gezi olaylarında hepsini yaşadık. Esnaflarımızın dükkanlarını molotofla bombalarken, yakarken, yıkarken bizim de o bunları terörü şeylere indirenlere müsaade etmemizi kimsenin bizden beklememesi lazım. Bakın, bu güvenlik reformu paketine en çok sahip çıkması gereken bana göre HDP'dir. Ama en çok direnç gösteren de HDP'nin kendisidir. Bunu anlamak zor. Niye bunu ifade ediyorum? Çünkü molotoflardan dolayı yakılanlar, yıkılanlar kimler? Diyarbakır'daki iş yerlerinin sahipleri kimler? Hakkari'deki iş yerlerinin sahipleri kimler? Dolayısıyla yüzünü kapatıp yol kesenler çözüm sürecini provoke etmediler mi? Ettiler. Bunu HDP milletvekili ifade etmiyorlar mı? Çözüm süreci yürürken. Onlar provokatördür canım. Biz de onları tanımıyoruz demediler mi? O zaman buna en çok karşı çıkması gereken ve aslında güvenlik paketine de en çok sahip çıkması gereken onlar. Çünkü biz güvenlik paketinin içindeki birçok demokratik adımların bu ülkenin büyümesini ve gelişmesini sağlayacaklarına inanıyoruz. Bu anlamda da MHP'nin, CHP'nin ve HDP'nin üçünün de Pensilvanya'dan aldıkları emir doğrultusunda, bakın altını çizerek söylüyorum, Pensilvanya'dan aldıkları emir doğrultusunda üçü birlikte hareket ediyor. Deniz Baykal'ın dünkü açıklaması ve itirafları vardı. İşte bir CHP dini bir cemaat tarafından yönetiliyor diyor. Bakın bunu yıllarca CHP'de genel başkanlık yapmış birisinin itirafıdır bu. Dolayısıyla Pensilvanya'nın güdümünde muhalefet maalesef hareket ediyor. AK Parti'de özgürlüklerin önündeki ve demokratikleşmenin önündeki bütün engelleri kaldırmada ısrar ediyoruz ve mutlaka bu güvenlik paketini birlikte beraber yine meclis çatısı altında kırmadan, dökmeden, sabrederek, mütevazi davranarak, kucaklayarak çıkartmayı düşünüyoruz.
Efendim dün tabii 3 tane gizli kapalı oturum yapılıyor. Yani HDP'nin önergesinde kapalı oturum talebi oldu. CHP'nin önergesinde Uludere ile ilgili önergede yine kapalı oturum talebi vardı. Ancak AK Parti'de kendi grup önerisiyle ilgili kapalı oturum yapılmasını talep etti. Efendim bu kapalı oturum talebini siz nasıl değerlendiriyorsunuz partilerin?
Yani bir kere ben kapalı oturumların olmasını doğru bulmuyorum.
Niçin buna ihtiyaç duyuluyor?
Ama iç tüzükte Dediğim gibi bu güvenlik reformu paketinin gelmesini engelleyecek bir sistemdir. Çünkü siz kapalı oturuma geçtiğiniz zaman mecliste yeminli olanları çağırıyorsunuz, diğerlerini dışarı çıkartıyorsunuz, kapıları kapatıyorsunuz, basın mensupları boşaltıyor. Bunlar zaten kendi içerisinde bir saatlik bir bekleme süresidir. Her kapalı oturum tekrar kapandığında, tekrar açıldığında bir saat, 2 saat daha kazanmış oluyor ve bu aslında iç tüzüğün verdiği bir hak. Bunu sonuna kadar dediğim gibi farklı niyetlerle kullanıyorlar. Ama aslında şu anki mevcut durum hiçbirimiz açısından kapalı oturumu gerektiren bir konu değildir. Tam aksine güvenlik reformunun her şeyini kameraların, basın mensuplarının önünde, vatandaşın gözünün önünde tartışalım, konuşalım, birlikte yapalım bunu. Ama talep muhalefetten geliyor. Evet. Biz de şiddet içerikli bazı sahneler oluştuğundan dolayı kapalı oturumun bu şekilde devam etmesini belki grup başkanlarımız doğru bulmuş olabilir.
Efendim tabii bugün AK Parti'nin grup önergesinin verilmesi bekleniyor Meclis Genel Kurulu'nda. Dün aslında verilecekti bu önerge. Ancak muhalefet partilerinin sert eleştirileri vardı, kendi önergeleri vardı. O önergenin gelmesini engellemeye çalıştılar. Önergenin içeriğinde şu var benim bildiğim kadarıyla: iç güvenlik paketinin öncelikli olarak meclisin gündemine gelmesini istiyor AK Parti grubu. Aynı zamanda meclis takvimini de şekillendirecek bu anlamda. Efendim bugün o önergenin gelme ihtimali bulunuyor Meclis Genel Kurulu'na, ancak muhalefet partilerinin de önergeleri olacak. Yine dünkü gibi manzaralarla karşılaşma ihtimalimiz var mı?
Yani onlar demokratik haklarını kullanacaklar ama ana iktidar da demokratik hakkını kullanacak. Biz de demokratik hakkımızı kullanacağız. Elbette ki önergemizi vereceğiz. Çünkü şu an her geçen gün terör örgütlerinin ve ülke üzerinden operasyon yapmak isteyenlerin eli güçleniyor her geçen gün. Biz bir an önce güvenlik reformu paketini, yani özgürlük alanını genişlettiğimiz bu paketi meclis çatısı altında konuşarak çıkartmak istiyoruz, yasallaştırmak istiyoruz. Cumhurbaşkanı bir an önce Türkiye Büyük Meclisi'nin yollamasını istiyoruz. Bunun için elbette ki önergemiz olacak. Cuma günü, cumartesi veya pazar günü veya bununla ilgili bir çalışma takvimiyle ilgilendiren bir önergeyi vereceğiz. Ama onlar da demokratik haklarını kullansınlar. Lütfen şiddetten, terörden ve ötekileştirmelerden yana olmasınlar. Biz de demokratik hakkımızı kullanacağız sonuna kadar ve bir an önce çalışarak basın mensuplarının önünde, milletimizin gözü önünde, sizlerin aktardığı bilgilerin gözünün önünde biz bu çalışmayı yürüteceğiz birlikte inşallah. Birlikte yürüteceğiz. Çünkü onların da söylemlerinin kamuoyu açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Yani MHP'nin Molotof'a hayır demesini izah etmesini halkın izlemesini istiyorum. Ve HDP'nin neden buna karşı çıktığını Diyarbakır'da yaşayan esnaflarımızın bunu görmesini, dinlemesini ve izlemesini istiyorum.
Efendim tabii muhalefet partileri kararlı, öyle görünüyor. Levent Gök örneğin diyor ki biz göğsümüzü siper ettik diyor.
Israrlı olurlarsa bu paket AK Parti'yi götürür değerlendirmesini yapıyor HDP Grup Başkan Vekili Sayın Pervin Buldan. Bu anlamda efendim AK Parti grubu önümüzdeki günlerde bu paketteki bazı maddelerin geri çekilmesi konusunda bir adım atma ihtimali olabilir mi? Böyle bir şey söz konusu olabilir mi?
Yani buna karar verecek olan görüşmeler devam ettiği zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendisidir. Bakın biz daha henüz paketi görüşmeye başlamadık. Maddeleri geçtiğimiz zaman makul ve mantıklı olan süreç içerisinde ki geçmişte hep bu oldu. Bazı maddelerimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne genel kurulda tartışırken muhalefetin de önergeleriyle birlikte AK Parti'nin vermiş olduğu önergelerle birleştirilerek bazı maddelerde geçmişte defalarca değiştirildi. Bu üç tüzüğün de hem muhalefete hem iktidara vermiş olduğu bir hak. Elbette ki ama bunun olabilmesi için bizim paketin maddelerine geçmemiz lazım, konuşmamız lazım. Ha ola ki değişiklik olur, birlikte yaparız o değişikliği. Ola ki biz bazı değişiklikler yapmış oluruz, muhalefet reddedebilir. Ama en niyetinde muhalefetin her zaman olduğu gibi bu yasayı da Anayasa Mahkemesi'ne götürme hakkı yok mudur? Vardır. Birçok kanunda da yine aynı şekilde böyle bir direnç gösterdiklerinde kanunlar çıkmadı mı? Bazı kanunlar Anayasa Mahkemesi'nden dönmedi mi? Dolayısıyla kırmadan, dökmeden, haklarımızı da kullanarak, kendimizi de ifade ederek, partiler de kendini ifade ederek, düşüncelerini ifade ederek birbirimize tahammül etmek zorundayız. AK Parti bunu yapıyor. Ama gerçekten muhalefet iç tüzüğün kendine verdiği haklardan ziyade farklı tarzları kendine hak görerek, şiddet uygulayarak, bizlerin de sabrını zorlayarak, çok açık ve net söylüyorum, arkadaşlarımızın sabrını zorlayarak bizimle farklı bir davranış içerisinde bulunuyorlar. Bu da doğru değil. Ben şiddetin her türlüsünü açıkçası kınıyorum.
Efendim HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'tan da gelen bir açıklama var. Diyor ki bu bonzai ile ilgili düzenleme, bonzai ve uyuşturucu işiyle uğraşanlar artık terörist muamelesi görecek bu paketle birlikte eğer yasalaşırsa. Aynı zamanda Molotov tabii silah sayılıyor. Diyor ki Selahattin Demirtaş, bu iki düzenleme hem bonzai hem de Molotov'la ilgili düzenlemeye biz katılıyoruz parti olarak. Bu iki madde gelsin hemen genel kuruldan geçirelim. Ancak diğer maddeler, yani bizim polis devletine götürülüyor şeklinde yorumladığımız maddeler geri çekilsin diyor. Nasıl değerlendirdiniz Selahattin Demirtaş'ın bu açıklamalarını?
Yani bu onun değerlendirmesi ama biz burada polisi falan güçlendirmiyoruz ve eski Türkiye'de geri dönmüyoruz. Eski Türkiye'de polisin ve askerin davranış biçimlerinin ne olduğunu en iyi bilenler bizleriz. Bölge milletvekilleridir, bölge hakkıdır. Böyle bir duruma biz de asla müsaade etmeyiz. Ama ben Avrupa Birliği müktesaplarına imza atmış birisiyim. Bir iktidarım. Ve 12 yıldır demokratik adımlarını atarken de Avrupa Birliği müktesaplarına uygun adımlar atıyorum. Peki özgürlüklerin önündeki engelleri kaldırırken, bir bir Avrupa Birliği müktesaplarına uyarken, buradaki hangi madde Avrupa Birliği müktesaplarına ve ortak attığımız imzalara aykırıdır ki Selahattin Demirtaş bunda bir tavır koyuyor? Bunu söylesinler sadece. Yani Türkiye'deki polislerimizin İngiltere, Almanya ve İtalya, Fransa, Danimarka'daki polisler kadar Hakları ve hukukları olmasın mı? Yani burada gözümüzün önünde bir aracın içerisinde silahlar gidecek, uyuşturucu madde gidecek ve biz onun geçişine müsaade edeceğiz ve savcılıktan o aracın aramasıyla ilgili bir gün boyunca kapıda polislerin bekleyip izin almasını mı isteyeceğiz? Böyle bir uygulama olabilir mi? Ya velev ki polis o aracı durdurdu. 24 saat içerisinde valinin emriyle bunu yaptı. Peki vali kim? Bu ülkede vali savcıdan çok mu daha kötü? Veya savcı validen çok mu daha iyi? Bu kıyaslamayı böyle mi yapacağız? Valiye bir yetki veriyoruz. Vermiş olduğumuz bu mülki amire vermiş olduğumuz bu yetkiyle polis belli bir noktada 24 saat istediği zaman bir yeri arayabilecek. Niye bundan korkuyoruz? Benim aracımda suç unsuru yoksa, evimde suç unsuru yoksa vali kararıyla bir polisin, eskiden savcı kararıyla arıyordu. Vali kararıyla bir polisin bundan sonra bir arama yapıyor olmasından ne mahsuru olabilir? Dolayısıyla bana göre bundan rahatsızlık olanlar suç işlemek isteyenlerdir. Bana göre bundan rahatsızlık duyanlar gücünü suç işleyenlerden alanlardır. Biz gücümüzü taş atanlardan ve molotof atanlardan, şehri savaş alanından çevrelerden de almıyoruz. Biz gücümüzü hukuka uygun davranan ve hukuk içerisinde yaşayan, devleti aidiyet duygusuyla bağlı, bayrağı bir bayrak olarak gören, vatanı bir vatan olarak görenlerden ve yani milletimizden alıyoruz. Onun için bizim bir korkumuz yok. Savcıya dün ne kadar güveniyorsak bugün de valilerimize de o kadar güveniyoruz. Ve eski Türkiye'ye gitmiyoruz. Aksine Avrupa Birliği müktesapları ve Avrupa'nın bizden istediklerini yapıyoruz.
Evet efendim. Efendim çok kısa bir sürem kaldı. Bu çözüm süreciyle ilgili bir sorum da olsun size. Efendim Kandil'den gelen bir açıklama var. Silah bırakılma yaklaşımına pek de olumlu bakmıyor Kandil bu süreçte. Ancak Selahattin Demirtaş'ın yine yapmış olduğu bir açıklama var. Özellikle Öcalan'ın müzakere taslağında yer alan 10 maddeye hükümetin yaklaşımında bazı sıkıntılar olduğu için Kandil'den bu yönde bir açıklama yapıldığını söylüyor. Bu açıklamayı siz nasıl değerlendirdiniz?
Yani Selahattin Demirtaş'ın bahsettiği o madde, Kandil'in ona vermiş olduğu o madde mi? Avrupa'nın Selahattin Demirtaş'a veya KCK'nın Selahattin Demirtaş'a dayattığı bir madde mi? Yoksa İmralı'nın bahsettiği bir madde mi? Veya KCK emri veya Kandil emri İmralı'dan mı alıyor? Acaba farklı ülkelerin istihbarat birimlerinden mi farklı farklı insanlar almaya başlıyor? Veya Selahattin Demirtaş 6-7 Ekim olayında çok samimiydi de insanları sokağa döktü de 51 insanımızın yaşamına son verdi de çözüm süreci masasına kalktı da ne oldu da 2 gün sonra çözüm süreci masasına tıpış tıpış gelmek zorunda kaldı. Veya yine HDP'de siyaset yapanlar evet biz postacılık görevimizi yapıyoruz dediler de şimdi 10 maddeden bahsetmeye başladılar. Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Selahattin Demirtaş'ın veya HDP'de siyaset yapılan kendi özgür iradeyle siyaset yaptıkları falan yok. Dolayısıyla o 10 madde artık kimlerin maddesi ise ben bilmem. Ama ben şunu bilirim.
Demokratik açılımlarını yaptık. Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'ni başlattık. Çözüm süreciyle birlikte İmralı bu çözüm sürecine dahil oldu. Nevroz Meydanı'na iki tane mektup yolladı. Bayraktan, Milli Birlik ve Kardeşlikten, silahlarına gereksinim olmadığından ve vatanın bölünmez bütünlüğünden ve ümmet anlayışından Öcalan bahsetti. O günden bugüne kadar birlikte yürütülen bir süreçte hiçbir askerimizin, polisimizin şehit cenazesi gelmiyor. Bu anlamlıdır. Birileri çözüm sürecini provoke etmek istiyor. Selahattin Demirtaşlar gibi, KCK ve Kandil'deki Marksist yapılar gibi bir ileride HDP oy veren taban için de bunu söyleyebilirim. Çözüm sürecini müthiş bir derecede destekliyor. Biz HDP oy verip çözüm sürecini destekleyenler, AK Parti'ye oy verip çözüm sürecini destekleyenler ve 77 milyonu kucaklayanlarla birlikte çözüm süreci için adımlar atıyoruz. Dolayısıyla inşallah bu yıl itibariyle çok güzel şeyler olacaktır.
Efendim çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Sağ olun. Evet, iç güvenlik paketi görüşmeleri öncesinde yaşanan kavga ile ilgili tartışmaları aynı zamanda çözüm sürecinde yaşanan son gelişmeleri de değerlendirmeye çalıştık. Konuğumuz AK Parti Diyarbakır Milletvekili Sayın Cuma İçten'di diyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.